Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte önemli bir duyurumuz var. Burak, duyurumuzu sen bize anlatır mısın Clash Royale'deki?
Clash Royale'de turnuva yapmayı düşünüyoruz.
Evet, yani bir ne kadar diyeyim, bir hafta ya da 10 gün falan bir çalışmalar yapacağız. Yani para biriktireceğiz. Sonra 600 kartlık bir tane turnuva açmayı planlıyoruz. Bugün video çok gelecek. Yani çok montajla uğraşacağız. Neden diyecek olursanız tekrar buluştuk kuzenlerimle. Burak.
Merhaba.
Merhaba. Evet. Ben tek olunca yine video atacağım. Onlar atacak. Yani fark etmez. Kanal ortağıyız biz hepimiz. Bu kanalı birlikte yönetiyoruz. Şimdi Minecraft videosu çekeceğiz. Ondan sonra PlayStation'da video çekeceğiz. Yani neler neler çekeceğiz. Belki dışarıda başka şeyler de çekebiliriz. Bir sürü şey var. Bunları yorumlarına yazarsanız çok fazla seviniriz arkadaşlar. Burak gel yanıma gel. Söyle bakalım hangi videoları çekelim.
Minecraft'ı başlatıyorum.
Hangi videolar?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, yorumlara yazmayın.
İstediğiniz videoyu.
İstediğiniz videoyu yazın. Artık kamerayı da iyi tutuyoruz. Ve Burak gel, kapanışı yapalım artık. Ve ben videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve
Ve kanala abone olmayı sakın unutmayın.
Minecraft.
hoşçakalın. Bay bay.